Merhaba arkadaşlar. Bugün size hayatınızı kolaylaştıran mutfak hilelerinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Birinci hilemiz şöyle. Eğer bulaşık deterjanınızın içerisine bir kaşık limon tuzu dökerseniz bulaşıklarınız parıl parıl parlayacak. Geçelim ikinci hilemize. Soğan doğrayınca sizin de gözyaşlarınız sel oluyor mu? Biliyor musunuz? Gözyaşı meydana getiren madde soğanın sap kısmında birikir. O kısmı kesmezsen madde dışarı çıkmaz ve gözlerin yanmaz. Üçüncü hilemizde etrafa sıçrayan yağ için çözüm vereceğim size. Mesela patates kızartıyorsunuz ve etrafa yağ sıçrıyor. Bu durumda yağa bir tutam tuz atın ve bekleyin. Artık yağ sıçramayacak. Dördüncü hilemizde yumurta haşlama yapıyoruz. Yumurta haşlarken suya bir küp şeker atarsanız yumurta daha çabuk soyulur. İçi simsiyah olmuş tavalarınız varsa bu hile sizin için. Tavayı ocağa koyun, üzerine kapsül deterjan atın ve tavayı suyla doldurun. Kaynayana kadar bekleyin. Artık tavanız tertemiz olacak. Altıncı hilemizde bize bir limon lazım. Limonun suyu daha çok çıksın diye ne yapmalıyız biliyor musunuz? Limonu mikrodalgaya koyun. İki dakika kalsın. Artık limonu sıktığınızda daha çok suyu çıkacak. Son hilemizde ise çok tuzlu olmuş yemeğinizi kurtaracak bir hile anlatacağım. Çok basit. Bir tutam pirinci çorbaya atın. Pirinç bütün tuzu içine çekecek. Çorbanız mis olacak. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle daha fazla video için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.